Evet.
Bir sıkıntı oluyor.
Şimdi
Buyurun, cevizlerimiz burada kırılmış.
Alt kattaki adamın cephesine
evet.
Evet, sizin orada.
Evet.
olmuyor yani.
Buyurun.
Abdurrahman abi de muhabbet koyu.
Fındıklarımız abi genellikle çekiciyle kıracak.
Bir kış gecesinde muhabbet sabaha kadar devam edecek gibi görünüyor.
Ebru, buyur. Ahucuğum buyur.
Sofraya serildi.
Ahucuğum, kestaneler yanmasın sobanın üstünde.
Allah Allah. Coştuk mübarek.
Heh.
<laughs> Allah Allah.
Pelitlerimiz yanmasın.
Bak çekicin orijinalliğine bakın efendim.
Heh. Evet, çekicimiz abi doğal.
Evet bak ceviz kırıyoruz.
Ardıçtan yapılmıştır.
Evet.
Ustası burada.
Maşallah.
Ustası burada.
Elinden tutan ustası.
Evet.
Maşallah.
Ocak ayında nar gördüğünüz gibi tazecik daha.
Heh. Evet, Hicaz narı.
Hicaz narı.
Evet, fındıklar Giresun.
Evet. Fındıklar Giresun.
Ha, cevizler büyük yer abi, yayla.
Da, da, da.
Evet.
Maşallah.
Cevizler büyük yer. Şu sobanın üstündeki çaydanlığı da güğümü de şöyle alalım ve
Elmalar manav.
Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Coştum baba, coştum.
Çok güzel.
Bugün
Afiyet olsun.
el